Herkese merhaba arkadaşlar.
Sen ilaçların nerede ilaçlar?
Bugün sizlerle birlikte doğayla baş başayız arkadaşlar. Tekrar köydeyiz. Şimdi köyü size tanıtacağım arkadaşlar.
Kazanın yanında, hırkanın yanında.
Yatağımız. Burada arkadaşlar örtülerimiz.
Zümra toplama şunları.
Burada bizim eşyalarımız. Gelin pek göstermiyorum. Burada sobamız.
Ne diyorsun ya?
Odunlarımız. Burada yine Zümra'yla karşılaştık arkadaşlar. Kilimlerimiz. Kapı. Bas bakalım. Şimdi burada arkadaşlar küçük bir sehpa var. Arkadaşlar annem de burada. Merhaba yap anne.
Merhaba.
Burada da burası böyle böyle mutfak arkadaşlar. Şimdi salonda şöyle koltuk.
Zeynep.
Bak bak bak.
Ya çocuğum video çekiyor. Niye bozuyorsun?
Kahve var kahve kahve.
Böyle bir koltuk.
Yanarsın yanarsın aşkım.
Şurada da yine aynı pembe bir koltuk.
Bak bak bak.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.